Hiçbir tıbbi işlemde kesin başarı sonucu vermek doğru değildir. Lazer epilasyon için de bu geçerlidir. Elbette klinik deneyim ve uygun hasta seçimiyle lazer epilasyon çok başarılıdır. Burada başarıdan ne anladığımız önemli. Lazer epilasyon sonunda o bölgede hiçbir zaman avuç içi, ayak tabanı gibi hiç tüy çıkışının bulunmadığı bir bölge olmayacaktır. Tek tük ince tüyler kalacaktır ama bu gerçekten göz ardı edilecek kadar azdır. Başarı deyince biz bunu anlıyoruz. Dolayısıyla lazer epilasyon sonrasında uygulanan seansların bitiminde hastayı tatmin edecek kadar başarılı sonuçlar elde edilmektedir. Kesin rakamlar vermek seanslar açısından çok doğru değildir ama ortalama rakamlar vermemiz gerekirse vücut bölgeleri için dört altı seans sonunda, yüz bölgesi için de yaklaşık altı on seans sonunda başarı elde edilmektedir. Bu kişiden kişiye, kıl yapısına, kıl sayısına göre elbette değişecektir. Ama ortalama olarak hastanın beklentisi bu seanslar sonunda olmalıdır ve her seansta bir miktar kıl azalması gerçekleşecektir. Yaklaşık yüzde yirmi kadar kıl azalması her seans için geçerlidir. Eğer hasta bunu gözlemleyebiliyorsa özellikle de iki üçüncü seanslardan sonra bariz bir şekilde azalma hissedilecektir. Lazer epilasyon başarılı gidiyor demektir.